Evet arkadaşlar, bugün size e, hamam böceği nasıl öldürülür? Buna, bunun için hangi, ne gibi bir ilaç yapabiliriz? Bunu size göstereceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki tane malzeme, iki tane malzememiz var. Bir tanesi pudra şekeri, bir tanesi de karbonat. Yapılışı çok basit. Evet arkadaşlar, pudra şekeri, şekerimizi aldık. Bu pudra şekeri. Arkadaşlar bunu açıyoruz. Evet, bunu gördüğünüz gibi açtık ve bir, bir tane kase, artık tabak mabak ne varsa istediğinize göre. Arkadaşlar bunu biraz dökeceksiniz. Dilediğiniz bir şeye. Evet arkadaşlar, pudra şekerini döktük ve ikinci malzememiz karbonat. Evet, bildiğimiz karbonat arkadaşlar. Evet, karbonat yanlış getirmiyormuşuz inşallah. Doğrudur, karbonat. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi karbonat, pudra şekeri ve karbonatı karıştırıyoruz. Aynı miktarda karıştıracağız biraz. Pudra şekeri biraz daha çok olabilir. Ama aynı olsun, yani fazla bir şey yapmayın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ne yaptık? Pudra şekeri, karbonatı karıştırdık ve bunu karıştıracağız arkadaşlar. Güzelce karıştıracağız. Aslında bu az oldu. Bizim evde biraz hamam böceği var. Onları öldürmek için, yok etmek için en nazik yöntem. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi karıştırdık. İyi karışması için biraz daha şey yapalım. İki tane tabak kullanın. Tabak mabak artık ne varsa. Kül tabakası artık kafanıza göre. Bu az oldu bizim için. Ben sadece size göstermek istedim arkadaşlar. Bu şekilde e, malzemeyi hazırladıktan sonra hamam böceğinin olduğu taraflara atın ve göreceksiniz ki bir iki, bir iki gün içinde hamam böceğinden eser, eser kalmayacak. Bu sadece hamam, hamam böceği için geçerli değil. Bütün haşere, bütün böcekler için geçerlidir arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde bütün e, böcekleri yok edebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok seviniriz. Yapmamızı istediğiniz videolar varsa yorum tarafına yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.